Herkese yeni bir günden, cuma gününden günaydınlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım inşallah hepiniz iyisinizdir. Bugün açılışımız deterjanla çayla oldu. Biobellinda ürünleri için Instagram'a story çektim. Daha doğrusu Reels çektim. Sizlere de ürünü kullandığımda paylaşacağımı söylemiştim. Oda kokusu olarak çok güzel. Gerçekten kokusu geçen Yaren bile anne ne sıktın dedi. Yağ sökücüyü kullandım. Onu çekemedim ama yine çekerim. Şurada şimdi şöyle bir çayımız var. Bakın bir gün şeyde de deneyeceğim. Koltuğu çizip de deneyeceğim. Böyle peçeteyle üstünden alıyoruz sadece. Bu bezi demin açtım bu arada. Yer bezi. Mutfak bezi zannetmeyin. Sıkıyoruz. Bundan. Diğerleri sulandırılıyor ama bu sulandırılmıyor. Oraya çekmişken <clears throat> pardon sizlere de göstereyim istedim. Normalde biliyorsunuz çay lekeleri zor çıkıyor ama kokusu da efsane güzel. Böyle sizlerle de paylaşayım. Bugün açılışımız böyle olsun. Hazır elimde kamera varken. Çünkü gerçekten dediğim gibi koltukta da deneyeceğim. Çocuklar ufakken işte boyuyorlar, çiziyorlar. Onlarda da bayağı bir etkiliymiş. Öyle bakalım. Şimdi çay suyunu koymadan ben nereye gideceğim biliyor musunuz? BİM'e gideceğim. Bu arada bu ürünlere benim gibi Elif Hanım'dan ulaşmak isterseniz isteyen arkadaşlarıma linkini atabilirim, Instagram adresini. Hava çok güzel demek isterdim. Evet, güneşli. Hatta gözlerim yaşarıyor. Ama yine soğuk bir havamız var. Ben nereye gidiyorum? Daha kahvaltı yapmadım. BİM'e gidiyorum. Ekmek alacağım, hem de neler gelmiş bakacağım. Aslında bugün Kozlu'ya gidesim var. Oradaki BİM'e bakacaktım ama baktım ekmek de olmayınca şöyle bir bakayım dedim. Bir şeyler kalmış mıdır? Bu saatte çok sanmıyorum. Ama yine de güzel bir şeyler varsa sizler için de çekerim. Öyle gidelim bakalım. Aklımda deli sorular. Bugün ne yemek yapacağız? Hiç yemeğim yok. Yaren de sarma istiyor. Anne pazar günü sarma yapar mısın dedi. Pazartesi okula getireceğim dedi. Benim gözlerim neden bu kadar yaşarıyor ya? Şimdi BİM'e yaklaştım. Maskemi de kaldırayım. Evet. Hep beraber gidelim bakalım. Geleceğini bilmiyordum. Şu pijama hoşuma gitti, böyle lavantalı. Bir de böyle bunlar. Bilmiyordum bunların geleceğini. Şuna falan baktım ama almam. Bir de şunlar var bakın. O çarşıdakine de bakarım. Eşortmanı eşime alsam mı? Pijamayı kızıma diye düşündüm ama neyse, ekmek alayım. Öyle gideyim. Burada çok bir şey kalmamış zaten gördüğünüz gibi. Şunlar da çok güzel, üçlü. Gidelim hadi bakalım. BİM'den hiçbir şey almadım. Kararsız kaldım. Dediğim gibi Kozlu'ya gidersem bir de oradan bakacağım. Aslında Leto'nun eşortman altları güzeldi. 70 TL erkek için. Ama açtırmıyorlar. Açtırmadan da hani bakamadım. Eşime olur mu olmaz mı? Pijamayı da ya Yaren'e ya kendime alacaktım. Onu da kararsız kaldım. Kaktüsler de güzel değildi arkadaşlar. Ay öyle ekmeğimi aldım. Şimdi böyle Rampa çıktım, yoruldum. Hadi gidelim şöyle mis gibi çayımızı demleyelim, kahvaltımızı yapalım bakalım. Bakın birazcık böyle yamuk park etmiş olabilirim ama parklarda çok çok iyi değilim ama daha iyi olacak inşallah. Arabam da leş gibi olmuş. Eve geldim, kahvaltıya canım melemen istedi. Normalde Yaren çok sevmez ama bu aralar yiyor. Şimdi buzluk ganimetlerimden faydalandım. Şöyle soğanı kavurdum. Herkesin yaptığı klasik melemen. Gerçi çoğusu yumurta koymayanlar da oluyor. Bir tane, ay pardon yumurta diyorum, soğan. Bir tane yumurtayı kırdım. Çok gerek yok çünkü tava küçük, görüyorsunuz. İnşallah bunun hepsini yiyebilirim. Bazen çok geliyor ama artık ekmeği bana bana yiyeceğim. Kuzenimle konuştum. Ankara'da benim kuzenlerim var. Onları aradım. Onlarla konuştum biraz. Bir tül vardı böyle yıkanması gereken. Onu makineye attım. Şöyle beyaz yerleri kalsın istemiyorum. Çaydanlığı görüyorsunuz. Bu kocaman <laughs> çaydanlığa kaldım. Bunda kendime göre çay demlemek zor oluyor. İnşallah en yakın zamanda alacağım. Aslında şokta şöyle kırmızı çaydanlık vardı, çelik. Bilmiyorum ki kalmış mıdır. Melemeni aslında böyle çok karıştırmayı sevmem ama neyse, kapağını kapatayım. Üzerine tekrar pul biber dökeyim. Çayımı da koyayım. Afiyetle kahvaltımı yapayım. Beni kahvaltı sofrasında izliyorsanız hepinize afiyet şifa olsun arkadaşlarım. Saat 12 oldu. Şöyle bir keyif çayı içeyim. Ondan sonra da artık çarşıya mı gideyim, pazara mı gideyim, ne yapayım bir karar vereceğim. Normalde yarın aslında ineceğiz biz ablamla. Ama bugün buradaki pazara gitsem mi bir kararsızım. Artık duruma göre bakacağım. Havayı da denizi de şöyle göstereyim. Güneş vardı da kapattı. Yemeği yedim. Yani kahvaltıyı yaptım. Çayı da içtim. 3 fincan çay içtim ama kesmedi. Bir uykum geldi, anlatamam size. Şimdi lavaboları akıtacağım, banyoyu. Şunu açayım istedim. Sabah yağ çözü aynı bu şekilde hazırladım. Ama sizlere çekemedim. Şimdi bu güzel kokuyor. Şimdi sabah hazırladığım gibi bunu da hazırlayayım. Bunlar geçen de söyledim, konsantre ürünler. Şöyle bir deterjan kabım vardı arkadaşlar. Bunu yıkadım güzel bir şekilde. Şöyle bir çay bardağı dökeceğiz. Bu bayağı bereketli yalnız. Bunun arkada nerelerde kullandığını bir okuyacağım da şu yazıyı şu an hiç görmüyorum. Vallahi. Bismillahirrahmanirrahim. Birazcık dökeceğiz mecbur. Aynen döküldü.
Ay, neyse artık. Şimdi bir çay bardağına 5 çay bardağı ılık su. Aynen Elif Hanım'ın tarif ettiği gibi yapacağım. Dökülenleri görmeyin. Bayağı da bereketli oluyor. Yarısını döktüm zaten. 2. Çok güzel koktu ya. Zaten desenize Yeşim yarısını döktün. Şöyle. Şimdi bunu banyoda deneyelim bakalım nasıl temizleyecek. Kokusu gerçekten çok güzel. Ben demiştim sanırım seneler önce kullanmıştım ama hatırlamıyorum tabii ki. Ersa'da kullandım. Envey kullandım. Her şeyi kullandık. Farmasi. Bezimde çamaşır suyunda. Ama ne kadar bunları kullanırsak kullanalım, Domestos'tan vazgeçemiyoruz arkadaşlar. Sabah yağ çözücüyü aynı şekilde ayarladım. Ocağı temizledim. Ama demin melemen yaptım. Birazcık döktüm. Böyle pırıl pırıl oldu. Evet, şimdi banyoyu temizleyeyim bakalım bununla. Tüketicinin dikkatine diyor. Şurayı bir güzel okuyayım da ben. Evet, arabamıza bindik. Bugün böyle en rahat eşofmanlarımı giydim. Şimdi klimayı da çalıştırdım. Soğuk çünkü. Gideyim mi gitmeyeyim mi bir kararsız kaldım. Üşüdüm birden. Ama gideyim dedim. Zeytin falan alacağım. Pazardan çok alacağım yok ama yine de bir dolanırım. Kıyma alırım. Oradan da evime gelirim. Hadi gidelim bakalım. Sizi de yola doğru çevireyim. Bu arada benden cesaret alıp da araba kullanmaya başlayan arkadaşlarım var. İnşallah cesaret verdiysem ne mutlu bana diyorum. Şimdi etraftan insanlar da geçiyorlar. <laughs> Tuhaf tuhaf bakanlar da oluyor. Neyse, hadi gidelim.
Enchanté.
Evet, şu kısımlarda yer bulamadım. Ben de buraya geldim. Hemen şuradan döner giderim. Şimdi ilk BİM'e gidelim. Yok, ilk kıyma almaya gideyim. Ondan sonra BİM'e gideyim, pazara gideyim bakalım. Benim ev nerede kaldı? Şurada kaldı. Ne güzel güneş vuruyor. Az bir ısıtıyor ama gölgeler buz gibi. Şimdi arabayı park ettim size söylediğim gibi. Az önce annem aradı. Annem de böyle arayınca yüreğim ağzıma geliyor. Korkma kızım dedi, başın geçti mi diye aradım dedi. Onunla konuştuk. İleride bir kasap var. Oradan kıyma çektirdim. Ama hani kıymayı parçalayıp buzluğa koyacağım da inanın ne yemek yaparım hiçbir fikrim yok hala. Saat 2 oldu. Ay şimdi haydi pazara gidelim. Oradan da BİM'e gidelim. Yine yani bu soğuk su diyecektim. Çarşıdaki BİM'e de bakayım. Belki ekstra farklı bir şeyler kalmıştır. Varsa oradan da eksiklerimi alayım. Eve gidelim. Size şöyle çekeyim. Çoğusu benim gibi maskeli ama birçoğu da gördüğünüz gibi maskesiz. Allah'a emanet herkes, diyecek bir şey yok.
Şimdi şöyle köylü pazarına doğru gidiyorum. Alacaklarımı aldım. Orada varsa yarım kilo bir ıspanak alacağım. Çünkü geçen haftadan ıspanağım kaldı. Ve mis gibi zeytin de aldım benim abiden. Zılvıt var bakın. Bizim yağlı marullar 5 TL'ymiş. Şu an zılbıt falan hiç alasım yok da. Şöyle bakayım, güzel bir ıspanak varsa alacağım. Karnabahar aldım, brokoli aldım. Köy pırasası da güzel oluyor aslında. Ben ne pişireceğim onu bunu bırakın da. <laughs> Hangisiydi? Buraydı herhalde benim geçen hafta aldığım. Aynen. Ispanağı da aldım. Bu ara Yaren'le biz hiç meyve yemiyoruz ya. Az az var dolapta, o yüzden almayacağım. Yavaş yavaş çıkayım artık. Zaten burası çok kurulmamış bakın. Bu şekilde. Evet, BİM'den tereyağı alacağım. Abiden almayı unuttum bu arada. Burada değişik bir şeyler var mı diye bakayım dedim. Şöyle baykuşlu saksılar gelmiş. Bakın şunlar var böyle. Çiçekler. Şu güzelmiş. Aynı şeyler kalmış ya. Demek ki bugün çok bir şey gelmemiş. Şekil A'da görüldüğü gibi. 44,5. Bir tane tereyağı aldım. Zaten diyorum ya buradan çok alacağım yok da şöyle bir bakayım. Eksik bir şeyim varsa alayım ve gideyim. Barış gitti ya, peynirlerimiz çok tükenmiyor. Evet, arabaya geldim. Eşcağızım aradı. Ben böyle arabayla indiğimde Barış'a resim atıyorum. O da tabii ki o kadar mutlu oluyor ki anlatamam size. Allah razı olsun desteğini, hakkını ödeyemem yani. Şimdi çıkalım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. İşim erken bitti. Çok böyle işim yoktu. Alacağım da aşırı çok değildi ama saat neredeyse 3'e geldi. Aslında kıyma aldım. Keşke şey yapsaydım. Yaren haşlama Batman'a ait içli köfteyi çok seviyor ama onu ne ara yapayım? O birazcık imkansız da. Şimdi gelenler geçsin. O bir vefasızdır, o bir hayırsızdır. Neden gönüldür? Radyoda Güneş gibiydi yüzü, o çok güzeldi ama yalancının biriydi. Güneş gibiydi yüzü, o çok güzeldi ama yalancının biriydi.
O bir vefasızdı, o bir hayırsızdı. Neden bilmiyorum. Güneş gibi yüzü, çok güzeldi ama yalancının biriydi. Açık yeşil gözü, güneş gibi yüzü, o çok güzeldi ama yalancının biriydi. Unut onu gönlüm, unut onu sen de. Unut onu gönlüm, unut onu sen de. Unut onu gönlüm, unut onu sen de. Unut onu gönlüm, unut onu sen de.
Geldik. Evime şimdi geldim. Eşcağızım bugün evinde. O da kendine çorba yapıyormuş. Onunla konuştuk. Arabayı böyle park ettiğimde eğer müsaitse ona resim atıyorum. O da beni motive ediyor böyle. Nasıl artık zevk alıyorsun değil mi Yeşim dedi. Gerçekten artık korkmuyorum. İlk zamanlar her gün araba süreceğim diye stres yapıyordum. Sadece her zaman söylüyorum. Böyle bazı parklarda sıkıntılarım var ama onları da şu an için zorlamıyorum. İnşallah zamanla olacak. Böyle çekiyorum. Umarım sıkılmıyorsunuzdur. Çünkü araba sürerken çek, senle birlikte motive oluyoruz diyen arkadaşlarım var. Şimdi aldıklarımı göstereyim. Her zamanki zeytin aldığım abiden şöyle 20 TL'lik zeytin aldım. Artık beni biliyorsunuz, sele zeytin hastasıyım. Zeytinim sondu yani. Tereyağı aldım. Yaren şunu çok seviyor. Bunu aldım. Çay alacaktım ve unuttum geldim. Altınbaş çay hakkında bir arkadaş kötü bir yorum yazmış. Herhalde boya çıkmış mı? Öyle bir şey yazmış. Artık onu almayacağım sanırım.
Her neyse brokoli aldım, salatalık aldım, patlıcan aldım. Bunların kilosu 20 TL'ydi. Yarım kilo aldım. Şunun kilosunu hatırlamıyorum ama ne oldu biliyor musunuz? Karnabahar aldım. Yeşil mercimekli yapacaktım. Ya beyefendi hesaplamadı ya da poşete koymayı unuttu. Bilemiyorum. Her zaman da aldığım beyefendiydi. Artık yapacak bir şey yok ama bence parasını almadı gibi geldi. Şöyle maydanoz, mor lahana, yarım kilo da ıspanak, biraz da dolapta var. Belki birazdan onu yaparım. Şurada da 1 kilo kıyma var. Ben normalde kıymayı yarım kilo alıyorum. İçli köfte falan yaparım diye böyle 1 kilo aldım. Buzluğa atacağım. Bugün vaktim olsaydı içli köfte yapsam iyi olacaktı ama yetiştiremem. Havuç vardı, limon vardı evde, marul vardı, çeri domates vardı. Meyve de böyle hepsinden ikişer üçer tane kadar kalmış. O yüzden meyve işine de girmedim. Patates soğan da vardı bu arada. Öyle Allah herkesin evlerine, sofralarına bin bir bereket versin. Burası böyle 200 TL tuttu. Aslında Opet'e uğrayacaktım, gaz alacaktım ama unuttum. Neyse artık. Yarın da cumartesi arabayla inmem. Cumartesi günleri Zonguldak çok kalabalık oluyor, aşırı kalabalık oluyor. Öyle şimdi bunları yerleştireyim. Oraya gördüğünüz gibi bir Nescafe suyu koydum. Ama ıspanak mı yapayım, ne yapayım bir kararsız kaldım. Aslında püreli patatesli köfte mi yapsam, o da olabilir ama bakacağım arkadaşlar. Evet, beni soracak olursanız arkadaşlar daha kahve içemedim. Suyu tekrar açtım. Çünkü bu ıspanağa inanın ben diyeyim size 15, siz anlayın 20 kere yıkamışımdır. Arındırdım güzel bir şekilde. Şimdi soğanı kavurdum. Güzel domates ekledim. Domates sosu, pul biberini, karabiberini ekledim. Birazcık suyunu ekledim. Şimdi bu güzel sünsün, öyle deriz. Kapağımı da güzel sileyim. Makarna suyunu koymadım. Böyle hazırladım ama daha Yaren'in gelmesine var. Ispanağın bulgurunu eklemeden önce bir kahve içeceğim. Şuraları da güzel bir şekilde toparlayayım. Benim arpa şehriyem, tel şehriyem yokmuş. Valla markete gidip de illaki unuttuklarım oluyor artık, beni biliyorsunuz. Çünkü liste yapmadan gidiyorum, plansız gidiyorum. İkindi ezanı okunuyor. Çok şükür gördüğünüz gibi bulgurları da ekledim. Bu pişerken makarna suyunu açmadım. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle burçak bisküvi çok severim. Epeydir de yememiştim. Daha Yaren'in gelmesine 1 saat var. O yüzden bir Nescafe keyfi yapayım. Bugün evi kaderine bıraktım. Hiç süpürmedim. Dün süpürmüştüm. Sadece şöyle bir üstünden sehpalarımın tozunu aldım. Evet. Zübeyde'nin kitabına da daha başlamadım arkadaşlar. İnanın vaktim yok yani. Ama en yakın zamanda inşallah başlayacağım. Aramızda okuyanlar da varmış. Evet, şimdi şuracığa oturayım. Bir kahve keyfi yapayım şöyle. Bunu hak ettim. Bana afiyet olsun.
Saat 6 oldu. Göstereyim şöyle, kendini çekti ıspanak. Böyle ilk sıcaklığı çoktan gitti. Burada da böyle salçalı makarna, yoğurt da çıkardım. Daha ne olsun, Rabbim herkesin sofralarına binbir bereket versin. Bize de afiyet, şifa olsun. Şu an ben kendimi çok bulanık görüyorum. İnşallah benim gözlerimdendir. Çünkü söylemesi ayıp, duş aldım, banyoyu falan temizledim. Oradan çıktığımdan beri gözlerim puslu puslu görüyor. İnşallah bulanık değildir arkadaşlar. Saat 8.30 oldu. Kızımla yemeğimizi yedik. Üzerinden çok zaman geçti. Daha çay da demlemedim. Yaren uyuyakaldı. Aslında bir ara annemlere gitsek mi dedim. Ablamlar da orada biliyorsunuz. Dedim mi hatırlamıyorum ama söyledim. Galiba söyledim, evet. Yarın da beni kahvaltıya çağırdılar hatta. Ablam gel dedi, buradan çarşıya ineriz dedi. Yarın anneme çamaşır makinesi bakacağız ablamla beraber. Allah kısmet ederse tabii ki. Ben de yarın gideceğim diye acaba gitsem mi gitmesem mi falan böyle bir kararsız kaldım. Yaren de uyuyakalınca dedim vardır bunda bir hayır, gitmeyelim. Oturdum Survivor izliyorum. Başka bir şey yok. Bir ara internet için böyle Türk Telekom'u arayacağım. Pazartesi veya salı günü. Modemde bir sıkıntı var galiba söylediğim gibi. Televizyondan interneti kestim. Televizyon artık kesilmiyor. Ama ben YouTube'dan kimseyi izleyemiyorum. Telefondan da izleyemiyorum. Çünkü telefonum genelde meşgul oluyor. Çekim yapıyorum biliyorsunuz. Şarjı dayanmıyor. Bir de telefon küçük ekran olduğu için ben alışmışım televizyondan izlemeye. Bugün Elif'i bile telefondan zor izledim yani. O yüzden hiç kimseyi izleyemiyorum bu ara. Uzun uzun araba sürdüğümü çektim. Çünkü isteyen arkadaşlarım vardı. Benim en büyük hayalim, ya daha büyük hayallerim var tabii ki ama Zonguldak'ta araba sürmekti. Ki böyle bir şey imkansızdı. Ama insan istedikten sonra imkansız diye bir şey yokmuş gerçekten. İlk zamanlar söylediğim gibi araba süreceğim diye böyle panikten uyuyamıyordum. Sabahları bir evhamlı kalkıyordum. Şimdi Allah'ıma şükürler olsun gayet rahatım. Çok güzel dualar ediyorsunuz. Rabbim kimseye kazalar vermesin. İçinde bana da hayırlısıyla gidip gelmeyi nasip etsin İnşallah diyorum. Yozgat'taki komşularım çok söylüyordu. Özellikle alay komutanımızın eşi Ümit Hanım o kadar söylüyordu ki Yeşim Hanım ehliyetini al, arabanı sür. Çünkü Barış Suriye'deyken araba kapının önünde duruyordu ve otomatikti. Ben sürmeyi bilmediğim için her yere yaya gidiyordum veya da otobüsle dolmuşla gidiyordum. Ama vakti zamanı şimdiymiş. Zonguldak'ta da nasip oldu. Dün kim yazmıştı isim olarak hatırlamıyorum da Zonguldak sana uğurlu geldi diyen bir arkadaş vardı ama isim hiç hatırlamıyorum kimdi. Allah ne diyeyim, en güzel günlerimiz böyle olsun. Rabbim kötü günler göstermesin hiçbirimize, hiç kimseye. Neyse, lafı daha fazla uzatmayayım. Yarın yine yoğun bir gün beni bekliyor. Herkese şimdiden güzel bir hafta sonu diliyorum. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. Desteğiniz için her zamanki gibi sonsuz teşekkür ediyorum. Kanalıma, sayfama yeni gelen arkadaşlarım var. Bugün yazanlar da vardı. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.